Ben, ben acılar denizinde boğulmuşum. İşitmem apur düdüklerini, martı çığlıklarını. Dalgalar her gün bir başka kıyıya atar beni. Doyarım yosunların benim için ağladıklarını. Ölüyüm çoktan, bir baksana gözlerime Gör içindeki o kanlı cam kırıklarını Bu ne karanlık O ne zindan gece böyle Bütün gemiler söndürmüş ışıklarını Ben acılar denize olmuşum Yaklaşma Suların tuzlu Suların zehir zemberek Baksana Herkes içime dökmüş artıklarını Bu karanlık bitse artık bir ay da olsa, bir deli rüzgar çıksa, alıp götürse, yılların içimde bıraktıklarını.